Ya sizin vizyonunuza sıçayım. Aa dur, T C şey. Ooo, ha siktir. Dur abi dur. Sabah sabah bağıramıyorum ama efsane dur. Evet, yeni bir günden hepinize selamlar. Şu an saate bakıyorum canlı canlı altı yirmi beş saat sabah, saat sabahın altısı yediye geliyor. Evimizin yanında bir komşu var. Hani videoya böyle giriş yapmak istedim. dört, sekiz, on iki tane seçilim var. Eğer üç kapısı varsa çok rahat bir şekilde alabilirim. Başarılı bir raid olur inşallah. Sabah olduğu için çok fazla online yok diyorum. Hemen atıp başlıyorum şöyle. İnşallah güzel bir şey çıkar. Pek bir şey sanmıyorum çıkacağını ama ben de buradaysa atlayanlar vardır dedim. Oo bir dakika, direkt chest geldi. Chest geldi, bomboşlanıyor. Bir dakika, boş değil abi dur. Güzel. dört dişli. Yani dört seçiler bence gayet güzel. İşte ise komşuları uzaklaştırmış olduk. Kimmiş bunlar? Yetemir El Teacher. İspanyol serverındayız bu arada. T C'de ne var acaba? T C'de yine baltayla kıracağım. Bir önceki videodaki gibi. Hmm. Bunlar bir durak olsun burada. Şu an önemli olanlar değil. Sigortayı al abi, sigorta lazım. Bunu at. Tamam, şimdilik yeterli şöyle. Ben balta yapıp geleyim. T C kırayım. Dostlar baltayla hiç uğraşmayayım dedim. Çünkü baltayla, e, T C'yi kırmaya çalışınca bir beş dakika, hatta ne beş dakikası daha fazla bir süre alabiliyor. Ben de, e, alev makinesini aldım. Onu gördüydüm tesadüfen. Alev makinesiyle girişeceğiz bakalım. Dur lan yavaş. Abi yavaş. Abi ev alev alev ne güzel. Yatakları da yanar bu arada. Yo, yanmıyor. Chest yanıyor. Seni ben öldüreceğim. Ama silahla değil. Çünkü çok ses yapacak. elli dört ne kadar gidiyor? İki vuruşta. Tek vuruş. İki vuruş. İki vuruşta gidiyor şu anda. Bunun canı yetmez. Yok abi, benim yakıt almam lazım direkt. Bu böyle olmaz yine. Oğlum bu sefer iki yüz yakıtla geldim. Yiyorsa kırılma hadi şimdi. Üste sıkmamın sebebi üstten aşağı düşmesi için. Tamam, çok rahat kırılıyor zaten. Yalnız çok iyi oldu ya. Sadece dört seçila. Deri falan lazımdı. Hani güzel oldu o yüzden. iki, bir. Çok iyi. Hadi bakalım. Mm-mm, beğenmedim. Ya dışarıdaki itemler güzel de T C'deki çöp. Burada bir neler kaldı? Şu yemekler lazım oluyor abi ya.
Bal kabaklarını da al. Mısırı da al. Hatta almışken bıçağı da al. Hatta almışken kartı da al. Yani burayı kapatsam mı diye düşünüyorum. Bu gerek yok ya. Ne olur. Kapı yapabiliyoruz, tamam. Böyle bir tahtadan kapı yapalım da. Sonradan evin sahipleri tekrar gelip yerleşmesin buraya. P C falan koymayacağım. Yapı çürümesinden gider zaten birkaç güne. Şu eve de girsem mi onu düşünüyorum. Girebilirim ya. Aynen aynen gireyim. Bir burada kapı var. İki arkasında. Yine aynı. iki çarpı iki ev. Şimdi kapının biri burada. Diğeri burada. İçeride başka kapılar varsa o sıkıntı. sekiz satchel'la bir deneyeceğim. Olmazsa satchel basacağım. Evet, uzun düşünceler sonucu girmeye karar verdim eve. Hani eğer raid yarıda kalırsa da satchel yapacağım. Sorun Allah, satchel başka yere gidiyordu valla. İkiden fazla sıkıntı değil. Evde yine satchel basarım. Barutumuz bol. Dünkü videoda bayağı zengin olduk. Fazla gösteremedim dünkü videoda da ama. Evet, satchel yine şaşırtmıyor. Patlayacak bugün inşallah. İşim yok yani, bekle. Sıkıntı değil. Yani utanmasa bir saat falan sürecek herhalde patlaması. Allah, aklım çıktı lan. Abi şöyle sıra sıra patlayınca çok hoşuma gidiyor. Hiç uğraştırmıyor. Tamam, sen şimdi beş dakika süre orada. Aa hayret. Oo bir dakika. Oğlum bu ne lan? Ya sizin vizyonunuza sıçayım. Aa dur, T C şey. Oo, şş. Ha siktir. Dur abi dur. Sabah sabah bağıramıyorum ama efsane dur. Şunlar sona kalsın. Heyecan yapayım biraz. Kapıyı yapmam lazım. Kapıyı yapmam lazım. Keşke kapıyla gelseydim buraya. yetmiş scrap çok iyi. Bir dakika bir dakika hadi. Bir videoda iki raid. Bir videoda iki raid efsane oldu şu an. İnşallah chestlerde güzel şeyler vardır. Oğlum biz bunları hiç etrafta görmedik. Bizim ev de burada. Bakın şu bizim ev. Biz bunları hiç görmedik burada. Hani diğer evdeki adamları da görmedik. Bunlar ne zaman oyuna giriyor? Ne yapıyor? Hadi anahtar hadi. Bir dakika abi, chestlerde neler var çok merak ediyorum. Adamlar böyle olduğuna göre chestler güzel. Adamlar setli metli gibi bir şey. Şu arbaletlerini bir alayım dostlar sizin. Boru. Dur sizi kendi yaylarınızla öldüreceğim. O ne lan? Tek atamıyor muyduk bunlar? Dur sana atabiliyorduk. Ne? Oğlum arbalet tek atmıyor muyduk? Ama sende kafa var. Sende de kurt kafası var. Tamam. Dur sen şöyle bir öl kanka. Hadi bakalım. Güzel metal bir K. Bir K'dan fazla hatta. Sülfür ver bana da. Başka bir şey istemiyorum. Sen bir git. Hadi bakalım. Hazmat. Ya bunları atacağım ya. Yani ihtiyacımız fazla yok. O dur, tuzak olarak güzel. Aa bak bunlar farm için güzel. Çiftlik kurma gibi bir düşüncem var. Oo dur. dokuz yüz elli kükürt. iki yüz altmış barut. Bir dakika. O seçil. Dur göremedim onu. Bir tane seçil var. Burada ne var? Güzel güzel. O yatak yatağı öğreniriz. Valla bence güzel oldu ya. Şu küçük chestlerde neler var?
Bunlar çer çöp. At bunları. Sigortalar güzel. Onları da alırım birazdan. Oo, yemek de iyi. Tamam, yemek kıtlığımız olmayacak anladığım kadarıyla. Şimdi benim bunları boşaltmam lazım. Dur kanka şunları bir atayım. Ee, şu anahtarı da kalsın. Bunu hani niye tutuyorsun diye soracak olursanız ben bu videodan önce böyle şey falan merak sardım. Ee, nerede lan o? Neredesin kanka? Küçük saksı. Bunlara tohum dikmek falan. Sonra videolarını izledim. Ee, bayağı bildim ben sadece hani saksıyı koyuyorsun. Tohumu döküyorsun üstüne. Ekiyor. Hani bir kendi kendine yetişiyor sanıyordum. Meğer su sistemi falan bildiğin Tarım ve Orman Bakanlığı gibi bir bilgin olması lazımmış. Ben onu sonradan <laughs> öğrendim videoyu izleyince. Arbeletleri at ya. Dur abi neyse dur. O mavi kart varmış bu arada. Yeşil kartlar da var. Şurası çok iyi. Şöyle hatta S S'imi de alayım. Benim şunları bir eve bırakmam lazım. İnşallah da dışarıda kimse yoktur. Yok, tamam devam.